Taşikardi, kalbin dakikada atım sayısının 100'ün üzerine çıktığı durumdur. Bu hızlanma yoğun egzersiz, stres veya kafein tüketimi gibi sebeplerle zaman zaman herkesin başına gelebilir. Ancak taşikardi sürekli hale geldiğinde ya da kendiliğinden durmuyorsa bu durum altta yatan bir kalp rahatsızlığının belirtisi olabilir. Özellikle yüksek tansiyon, koroner arter hastalığı veya kalp kapakçığı problemleri taşikardiye yol açabilir. Bu nedenle taşikardi yaşadığınızda ve nefes darlığı, göğüs ağrısı, baş dönmesi gibi semptomlar eşlik ediyorsa bir kardiyologla görüşmeniz büyük önem taşır. Taşikardi tedavisinde altta yatan nedenin belirlenmesi ve tedavi edilmesi esastır. Bazen yaşam tarzı değişiklikleri, bazen de ilaç tedavisi gerekebilir. Kalp sağlığınız için düzenli kontrollerin önemi büyüktür. Taşikardi gibi belirtileri hafife almayın ve bir uzmana danışın.
Kalbinizin rotasını birlikte belirleyelim.